Şimdi Sayın Muhtarım, biz bu bayrağı yaparken reis
Efendim? Uygun bir şekilde. Çünkü biz buna başlamadan dediler ki santim santim ölçü diyor, şikayet bir şey olmuyor diye gereken neyse yaptık.
bir de bunları konuşurken, bir de bunları konuşurken Hasan abi evet. Birazcık daha ağır, biraz
Bu bayrağı dikmemin şeysi Yunanlıların e, işgal zamanında benim camimde altı tane köylümü orada şehit ettiler. Ve onların e, mezarları vardı. Onların mezarlarını bir şehitlik mezarı yapayım. Ve o şeyle de dedim ki bu Türk bayrağımı dikeyim. Ve ben de bayrak e, sevgisi anadan babadan gelir yani bende. Ve bu diktiğim bayrak dördüncü. iki bin dokuzda da muhtarlık görevi yaptım beş yıl ve iki bin on dörtten sonra da devam ediyorum muhtarlığıma. Ben bayrağı çok seviyorum yani. Türk bayrağı olarak çok seviyorum. Bunu köylerimde istedi ve bu bayrak akşam ezanı yanıyor. Sabah gün ağardığında otomatik kendisi sönüyor yani. E, ebatı altı metre uzunluğunda, on iki metre eninde. iki tona yakın demir gitti buraya. E, on sekiz kamyon falan da harfiyat yaptık. Kepçeyle şey yaptık ve hazır beton kullandık mikserle. Bayağı bir çalışma yaptık yani burada.
Orada bayrağın önünü kapatıyorsun.
Sen bana hastaneye ayağa kaldırttın. Ben sana öldürttün adamı kimseyi demiyorum.
Bayrak bir hareketlen.
kırk yıl önce Besni Dursun hocamız bura talebelerinle Atatürk Ormanı yazdırdı. Ondan sonra bizde de bu bayrak sevgisi düştü. Bu ışıklandırmalı bayrağımızı yaptık. Aşağı köylerden seyrediyor millet, izliyorlar. Hocamızın hatırasını yaşatıyoruz. beş kilometre ileriden ana yoldan bayrağımız gözüküyor.